Zemzem'in Neşeli Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu muhteşem eti puf tariflerini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten o kadar lezzetli oldu ki tepsi tepsi yapabilirsiniz. Üstelik iki malzemeyle ve fırın kullanmadan. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce arkadaşlar karıştırmak için toz e, krem şantim var. iki poşet toz krem şantiyi kabıma alıp üzerine bir su bardağı süt, soğuk süt ilave ediyorum ve güzelce mikserle çırpmaya başlıyorum. İlk önce iki üç dakika, ardından iki üç dakikada yüksek devirde çırpıp hemen Hindistan cevizim var, bir su bardağı ilave edip ve çırpma işlemine devam ediyorum. O kadar pratik ki arkadaşlar, mutlaka yapmanızı isterim. E, yalancı eti puf ve gerçeğinden çok çok daha lezzetli diyebilirim. Hem sağlıklı hem de çocuklarınız bayılarak yiyecektir mutlaka. Tekrar tekrar yapabilirsiniz hatta. Burçak bisküvim var arkadaşlar. Böyle sultani yuvarlak burçak bisküvilerden yaptım. Ee, hemen görmüş olduğunuz gibi az önceki karışımdan bisküvilerimin üzerine sürdüm. Ardından e, Hindistan cevizim ve pasta süslerim var. Orijinal bir görüntüsü versin diye Hindistan e, cevizi ve pasta süslerini mutlaka e, kullanın ki daha orijinal dursun. Onun dışında istediğiniz evinizde pasta süsleriniz varsa bunları da yapabilirsiniz. Birazdan görürsünüz, ben de yapacağım zaten. Hemen hepsini yapmaya başlıyorum. Kakaolu, karışık ve Hindistan cevizli süslerimden sürdüm. Kakaolu birazcık azdı, o yüzden bir taneye tek yetti. Görüntü olarak e, benim için yeterliydi. Tek tek hepsine aynı işlemi yapıp arkadaşlar e, tepsime diziyorum. Bu kadar. Tarif bu kadar. E, kesinlikle denemenizi isterim. Lezzeti o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Hindistan cevizi ve krem şantinin karışımı muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka siz de bu yalancı eti puf tariflerinden ve sadece iki malzemeli olduğu için yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.